Selam olsun. Biz de Saraydüzü'nün gençleriyle gurur duyuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Başkan başkanım. Bu gençlerle inşallah bir dahaki dönem ayağımızı yeniden geri alacağız Allah'ın izniyle. Öncelikle Genel Merkez Teşkilat Başkanımıza, Teşkilat Başkan Yardımcımıza, İl Koordinatörümüze, Sinop'umuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Gençlik kollarımızın altıncı olan kongresi ne kadar güçlü olursa, gençlik teşkilatımız ne kadar sağlam olursa, gençlik teşkilatımızın heyecanı, motivasyonu ne kadar güçlü olursa, ana kadememizin heyecanı, motivasyonu da o kadar güçlü olur. Onun için sizin gücünüz partimizin gücüdür. Onun için sizin heyecanınız bütün kademelerimizin heyecanıdır. Onun için sizin enerjiniz ülkemizin enerjisidir, geleceğimizin enerjisidir. İnşallah bu kongreyle beraber Sinop'ta yeniden güç kazanarak, yeniden enerjimizi tazeleyerek, yeniden motivasyonumuzu tazeleyerek durmak yok diyor ve yola hep birlikte devam ediyoruz. Çok değerli kardeşlerim, size birkaç tane örnek vermek istiyorum. Bakın, İslam davasının ilk inananları hep gençler olmuştur. Hazreti Ali, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin davetine icabet ettiğinde daha on iki yaşındaydı. Ama İslam'ın yılmaz kılıçlarından bir tanesi oldu. Muaz bin Cebel, Peygamberimize inandığında on sekiz yaşındaydı. Ashab-ı kiramın önde gelenlerinden oldu. Musab bin Umeyr, Medine-i Münevvere'nin ilk öğretmeni Musab bin Umeyr. Peygamberimize inandığında on sekiz yaşındaydı. Ve Peygamberimiz Medineli Müslümanlar kendisine gelip de Müslüman olmak istediklerinde on sekiz yaşındaki Musab'ı Medine'ye öğretmen olarak gönderdi. Biz, biz sizinle gurur duyuyoruz. Size her baktığımda
İl Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer protokol konuş.